Tarihi Zile Kalesi'nin hemen eteklerinde yirmi gün önce e, kaçak bir kazı sonucu ortaya çıkan mozaikler e, bütün ülkede heyecan uyandırdı. E, bilim adamları, özellikle Pa- Pamukkale Üniversitesi'nden Profesör Doktor Bilal Söğüt hocamız, Roma tarihi uzmanı, e, çok önemli bir mozaik olduğunu, gerek tipoloji, gerek renk, desen anlamında Anadolu'da çıkan ender mozaiklerden birisi olduğunu söyledi. Bakanlığımız, Kültür ve Turizm Bakanlığı çok bir kararlı ani bir kurtarma kazısı organize etti. Buradan bakanlık yetkililerine, Sayın Bakanımıza ve Sayın Valimize de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Müze, Tokat Müze Müdürlüğü nezaretinde kurtarma kazısı yapılıyor.